Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. İlk olarak bugün tüm vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren bir gelişmeyle başlayacağız. Dile kolay 82 milyon vatandaşımız bir yıl içerisinde randevu alıp hastanelere gitmiyor. Bu yüzden Sağlık Bakanlığı da harekete geçti. Randevu sistemi değişti. Artık pazartesi günü itibariyle onaylı randevu sistemine geçeceğiz.
Sağlıkta istenilen sonucun temelde insan kaynağına bağlı olduğunu biliyoruz.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, merkezi hekim sisteminde yapılan yeni düzenlemeye dair önemli açıklamalarda bulundu.
Randevulu muayeneye yöneliş beraberinde bazı uygulama zorlukları getirdi. Birkaç örnek vermek istiyorum. Geçen yıl 23 milyon kişi aldığı randevulardan en az birine gelmedi. Nüfusun yaklaşık 1/4'ü demek. Gelinmeyen toplam randevu sayısı 81 milyon. 3-4 saat kala iptal edilen randevu sayısı ise 21 milyon. Bu gibi sebeplerle randevu kapasitesinin %30'u kullanılamadı.
Ulusal Sağlık Değerlendirme ve Koordinasyon Toplantısının ardından kameraların karşısına geçen Koca, MHRS'de onaylı randevu döneminin pazartesi günü başlayacağını dile getirdi.
Sağlık yöneticileri ve yazılım mühendisleri olarak birlikte bir altyapı kurduk. MHRS, telefon ve internet erişiminin olduğu her yerde yepyeni bir özellik kazanmış, modifiye olmuş durumda. Sistem artık şöyle işleyecek. Ertesi gün randevusu olan her hastamız akşam saat 8'e kadar randevusuna onay verecek veya gelemeyeceğini bildirecek. Bu sisteme onaylı randevu sistemi, MHRS'de başlatılan bu yeni döneme de onaylı randevu dönemi diyoruz. Uygulama pazartesi günü başlıyor.
Ertesi gün randevusu olan hastanın saat 20'ye kadar onay vermesi gerektiğini de sözlerine ekleyen Bakan Koca, boş kalan randevuda önceliğin talep bırakacak olan hastada olduğunu da ifade etti. Yeni onaylı randevu sisteminde 65 yaş üstü ve kanser hastaları işlemden muaf sayılacak.
Yeni dönemde ayrıcalıklı iki hasta grubumuz var. 65 yaş üstü hastalarla kanser hastaları. Bu gruptaki hastalar onay işlemlerinden istisnadır.
Yeni gelişme bu şekildeydi. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk mecliste Ordu'nun sorunlarını dile getirdi. Yatırımları konuştu, tarım sektöründe bekleyen sorunları anlattı. Mecliste söz alarak Ordu'yu gündeme taşıdı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ordu ili hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım.
Milletvekili Şanlıtürk meclis kürsüsünde Ordu'nun sorunlarını dile getirdi. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada önce fındığı konuştu. Kahverengi kokarca ile mücadeleye değinen Şanlıtürk ilaç desteği talebini yineledi.
İlimizin tek geçim kaynağı olan fındık ürünümüzde son 2 yıldır kahverengi kokarca zararlısıyla ilgili mücadele edilmektedir. Bu zararlının başta fındık ve kivi olmak üzere bütün sebze ve meyvelere vereceği zararın önüne geçilebilmesi için Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında 3 tur daha ilaçlama yapılacaktır. Tarım Bakanlığımızın vereceği ilaç desteğiyle bu zararlının etkilerinin en aza indirileceği kanaatindeyiz.
Şanlıtürk arıcılık sektörünün geliştirilmesi adına da destek talebinde bulundu.
Arıcılığın geliştirilmesi adına kovan başı verilen 60 TL desteğin artırılması ve mazot desteği verilmesini talep ediyoruz.
Milletvekili Şanlıtürk turizm, doğal güzellikler ve ulaştırma yatırımlarına da ayrı bir parantez açtı. Çevre yolunun ikinci etabı bitirilmelidir diye konuştu.
Turistik beldelere ve ilçelere ulaşım altyapımızın yapılması önemlidir. Öncelikli olarak çok fazla ödenek gerektirmeyen, bitme aşamasına gelmiş birçok projeyi az bir ödenekle bitirebiliriz. Karadeniz sahil yolunun şehirler arası transit trafiği Ordu şehir içinden geçmektedir. Şehirler arası trafik can ve mal güvenliğini tehdit etmekte, kazalara sebebiyet vermektedir. Ordu çevre yolunun ikinci etabı da bir an önce bitirilmelidir.
Ordu Giresun Havalimanı için CIP salonu talebinde bulunan Şanlıtürk gurbetçilerin yoğun yaşadığı il ve ülkeler içinde direkt uçuşların başlatılmasını istedi.
CIP salonunun hizmete açılmasını talep ediyoruz. Ayrıca Antalya, İzmir, Kıbrıs ve gurbetçilerimizin yoğun olduğu Almanya, Avusturya gibi havalimanlarına direkt uçuşların başlatılması yerinde olacaktır.
Kocaeli'nde Ordulu iş insanı pres makinesine sıkışarak feci şekilde can vermişti. O kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı.
Feci olayın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Kocaeli'de plastik parça üretim fabrikasında yeni alınan pres makinesi kurulum esnasında aniden çalıştı. Fabrika sahibi Ordu Gölköylü Necmi Şahin o sırada makineye sıkıştı. Çevredekilerin 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulunmasıyla adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edilmişti.
Bölgeye ulaşan itfaiye ekipleri Necmi Şahin'i sıkıştığı yerden çıkarmış. Şahin sağlık ekiplerince ağır yaralı olarak Kocaeli Şehir Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Hayatını kaybeden Ordu Gölköylü iş insanı Necmi Şahin tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmişti. O anlara dair ortaya çıkan güvenlik kamerası görüntüleri olayın meydana gelişi anını gözler önüne serdi. Kocaeli'nde defin işlemi gerçekleştirilen Şahin'in evli ve 3 çocuk babası olduğu öğrenildi.
Sürekli bahsediyoruz. Bundan sonra daha da fazla bahsedecek gibiyiz. Çünkü gerçekten istila var. Kahverengi kokarca istilası özellikle Fatsa ve Hinterland'ında inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda şu an. Ve Fatsa'dan yeni görüntüleri ekranlara taşıyacağız.
Lambiri olduğu için bu lambirinin ortaya bak şu şeylerin arasına komple giriyor.
Kokarcalar Fatsa'da deyim yerindeyse bir eve göç etti. 2023 yılında iyice ayyuka çıkan kahverengi kokarca istilası bu yılda Ordu'da yayılmaya devam etti. Bu zararlıyla hem kış hem de yaz döneminde yapılan mücadele popülasyonu belli bir oranda tutsa da kokarcalar bu yılda görülmeye devam etti. Kahverengi kokarca ile ilgili son görüntü yine Fatsa'dan geldi. İlçenin Akçakese mahallesinde bir evi tam anlamıyla istila eden kokarcalar ev sahibi tarafından görüntülendi.
Lambiri olduğu için bu lambirinin ortaya bak şu şeylerin arasına komple giriyor.
Sen ne diyorsun ya? Ben böyle bir şey görmedim.
Bu ne rahat.
Meyvada, fındıklı ev.
Bu kez yalnızca camlarda değil evin her noktasında görülen kokarcalar görenleri şaşırttı. Eve neredeyse göç eden kokarcaların sadece bitkileri değil insanların yaşam alanlarını da tehdit ettiği bir kez daha kanıtlandı. Görüntüler sosyal medyada da büyük ilgi çekti. Mücadelenin önemini bir kez daha kanıtladı.
Tabii sadece fındık değil, sera alanları, kiviler de kahverengi kokarcadan olumsuz etkilenmekte. Tarım Orman İl Müdürlüğü de çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. İl Tarım Orman Müdürü Kemal Yılmaz devam eden ilaçlama çalışmalarıyla alakalı değerlendirmelerde bulundu.
Kahverengi kokarca üreticilere bela olmaya devam ediyor. Kokarca zararlısı sadece fındık değil birçok tarım ürününe de zarar veriyor. Ordu özelinde ise fındık, kivi ve sera ürünlerine kokarcanın verdiği zararları görmek mümkün.
Sahilde ağırlıklı sera, kivi ve fındık bahçelerimiz mevcut. Bu alanlarımızda da kokarca maalesef zarar yapabiliyor. Mücadeleyi her alanda gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, Ordu'nun tescilli ürünü olan kivi'de yürütülen kokarca çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
İlimiz için önemli bir ürün de kivi biliyorsunuz. Özellikle sahil kesiminde kivi bahçelerimiz yoğun olarak bulunuyor. Geçtiğimiz yıl bu kivi bahçelerinde de ilaçlama yapan üreticilerimiz oldu. O bahçelerde önemli bir zarar oluşmasa da ilaçlama yapılmayan alanlarda maalesef Ciddi zararlara neden oldu. Rekoltemizi çok ciddi manada düşürdü. Biz bununla ilgili bakanlığımızdan kivide kullanılabilecek ilaçlar noktasında bir geçici ruhsat talebinde bulunduk. Bakanlığımız da bir geçici ruhsat verdi bazı ilaçlara. Bu ilaçları kullanmak suretiyle kivi bahçelerinde de şu an bu kokarca zararlısına karşı mücadele çalışmalarını gerçekleştiriyoruz.
Müdür Yılmaz, seracılık yapan üreticilerin de kullanması için ilaç çalışmalarının sürdüğünü ifade etti.
Seracılık, sahil kesimde özellikle sebze yetiştiriciliği, fasulye yetiştiriciliği özellikle önemli. Bu alanlarda da zarar yapabiliyor. Bununla ilgili de gerekli müracaatımızı yaptık. Sebze alanlarında da kullanılabilecek bir ilaç noktasında, geçici tavsiye verilmesi noktasında talebimizi ilettik. Bu birkaç gün içerisinde inşallah o da neticelenmiş olur.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı olan meclis toplantısını bugün gerçekleştirdi.
Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi Mayıs ayı toplantısı için bir araya geldi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in başkanlık yaptığı toplantının açılışında konuşan Güler, Ordu Büyükşehir Belediyesi stratejik planının hazırlanacağını söyledi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin 2025-2029 stratejik plan hazırlıkları başladı. Önümüzdeki 5 yılın stratejik planı için 19 ilçemizde siz değerli başkanlarımız ve meclis üyelerimizle birlikte değerli bürokratlarla beraber önümüzdeki 5 yıl ülkemizin en güzel vatan parçalarından biri olan ilimiz için, ilçelerimiz için neler yapmamız gerektiğini stratejik planını hazırlamamız gerekiyor. Mahalli idareler genel seçimlerine itibaren 6 ay içinde hazırlanması gerekiyor.
Ardından Başkan Güler yeni meclis üyelerine geride kalan 5 yılda yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler verdi.
Bu çalışmaların neticesinde 2200 kilometre aşan yol, 1800 kilometre aşan su altyapıları, yollar, tesisler yaparak yaklaşık 15, bugünün parasıyla 15 katrilyonluk yani milyar liralık bütün ilçelerimize, 772 mahallemize hizmetlerde bulunuldu. Tabii ki işler bitmiyor. Zor bir coğrafya.
Gelen sorular üzerine Boztepe'deki projeye de değinen Başkan Güler, Boztepe'de inşa edilen dağ kızağı tesisinin kurallara uygun yapıldığını ifade ederek tesisin belediyeye gelir getireceğinin altını çizdi.
Çocukların, gençlerin orada eğleneceği, spor yapacağı çok güzel bir eser oluyor. Aynı zamanda da ağaçlarla ve şeylerle kamufle edilecek. Estetik kaygı olmayacak. Varsa zaten önce ben demenize gerek yok, ben onu hallederim. Projeyle yürüyen bir şey, gelir getirecek, çok güzel bir çalışma, o şey kamufle edilecek.
Meclis toplantısı gündem maddelerinin görüşülüp karara bağlanmasıyla sona erdi.
Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe seçim zamanında vaat ettiği konuları bir bir yerine getirmeye devam ediyor. Bu kapsamda Altınordu Belediyesi'nin zemin katında bulunan yer tekrar pazar olarak kadın pazarcıların hizmetine sunuldu.
Nasıl, rahat mı? İyi oldun böyle? İyi. Güzel değil mi? İyi, hadi bakalım. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe seçimlerin ardından verdiği sözleri birer birer yerine getirmeye devam ediyor.
Bezeneleri dene dene yaptın öyle mi? Evet. Dene hadi bakalım. Allah kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Ne var ne yok? İyi misiniz?
Bu kapsamda kadın üretici pazarı 3 yıl aradan sonra belediye hizmet binasının zemin katında yeniden hizmet vermeye başladı.
Allah razı olsun senden.
Allah kazancınızın bereketli olsun.
Amin. Sen de mutlu huzurlu yaşamayı nasip etsin Allah'ım.
Amin. Hep beraber. Allah razı olsun.
Taş değmez.
Amin. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Allah sana görüşürüz.
3 yıl aranın ardından kadın üreticiler bugün yeniden kadın üretici pazarında tezgah açma sevincini yaşadı. Günün ilk ışıklarıyla birlikte pazara gelerek tezgahlarını kuran kadın üreticileri ziyaret eden Başkan Tepe hayırlı kazançlar diledi.
Allah güzel işler yapmayı nasip etsin.
Milletin gözünün gördüğünü biliyor musun? Ha bu kadar ilgi. Yardım ediyorsunuz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Allah sağ ol. Nasılsınız? İyi misiniz?
Başkan Tepe, kadın üreticilerimize verdiğimiz sözü tuttuk, her zaman yanlarında olacağız dedi.
Sabah geldik, kapımız açıldı. Gayet güzeldi. Zabıtalar olayı idare etti, iyi idare etti. Sandalyemiz getirildi. Gelen birçok arkadaşım geldi. Emekli öğretmene tanıdığım arkadaşlar geldi. Dükkanları olanlar o kadar mutlu ki vatandaş gerçekten burada olmasını istiyorlar.
Başkanımız yeni geldi. Allah razı olsun. İnşallah sonu hayırlı olur. Bize göre iyi bak gezdi, ziyaret etti. Buraları gitti. Ben çok şükür Allah da memnun olsun.
Kadın üreticilerse kapalı ortamda her türlü ihtiyacını karşılayabildikleri pazar alanı için Başkan Ulaş Tepe'ye teşekkür etti.
Güneş sıcak vurmaz, soğuk vurmaz. Allah razı olsun. Allah bin iyi ki de getirmişsin.
Böyle bir insan geldi başımıza, getirdik hep beraber. Allah razı olsun. Binlerce kez teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Kadın üretici pazarı ilk etapta her perşembe günü hizmet verecek. Talep ve ihtiyacı binaen pazarın diğer günlerde de açık tutulabileceği bilgisi paylaşıldı.
Aybastı Belediye Başkanı İzzet Gündoğar, ilçede evlerde kullanılmaya başlanan doğalgazla alakalı açıklamalarda bulundu. Enerji Bakanı ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür etti.
Aybastımız için tarihi bir gün, tarihi bir an. Gerçekten doğalgazın konforunu, güzelliğini, temizliğini bizler de hem ekonomik anlamda hem temiz çevre anlamında bunun tadını tatmaya başladık.
Aybastı için tarihi bir gün dedi, emeği geçenlere teşekkür etti.
Aybastımızın yıllardır özlediği, beklediği, hayal ettiği doğalgaz çalışmaları yaklaşık bir yıl önce başladı ve devam ediyor. Daha önceki belediye başkanlığımız döneminde BOTAŞ'a ilgili kurumlara yaptığımız müracaat neticesinde ve bizden sonra da yapılan takipler sonucunda ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, ülkemizde en uzun Enerji Bakanlığı'nı yapmış Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın girişimleri neticesinde Aybastı ilçemizde ve diğer ilçelerde doğalgaz çalışmalarına başladı ve yoğun bir şekilde devam ediyor.
Aybastı Belediye Başkanı İzzet Gündoğar geçtiğimiz günlerde evlerde kullanılmaya başlanılan doğalgaza ilişkin açıklamalarda bulundu. Başta Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'a teşekkür eden Başkan Gündoğar, doğalgazın Aybastı'ya verilmesinde büyük emeği olan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Aybastı ilçemizde de birçok sokak ve caddede çalışmalar devam ediyor. Biten kısımlarda da aboneler verilmeye başlandı. Şu an onlarca aboneye de doğalgaz verildi. Ben ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tekrar bu konuda emek veren, sarf eden, yıllardır Aybastı'ya doğalgaz gelsin diye talep eden hemşehrilerimize ama en büyük teşekkürü de bu konuda çok büyük emekli olan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımıza ve şahsında emeğe geçen herkese, Enerji Bakanlığımıza, hükümetimize, milletvekillerimize, il başkanımıza, Aybastı'ya emeğe geçen herkese teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olması dileğiyle tüm hemşehrilerimizi tekrar saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum.
AFAD gönüllüleri çok önemli. Özellikle yüzyılın afetinin ardından ne kadar önemli olduklarını bir kez daha yaşadık. Canlı şahitleri de olduk biz deprem bölgesinde. AFAD gönüllü sayısı da her geçen gün artmakta. Ordu'da yılın ilk 4 ayında sadece 380 vatandaşımız AFAD gönüllüsü oldu ve sertifikalarını aldı.
AFAD gönüllülerinin ne kadar önemli olduğunu yaşadığımız depremlerde görmüştük. Özellikle 6 Şubat'ta meydana gelen ve on binlerce canımızı kaybettiğimiz Kahramanmaraş merkezli depremlerde daha da iyi anladık. Peki Ordu'da kaç AFAD gönüllüsü var? Özellikle meydana gelen asrın felaketinin ardından Ordu'da AFAD gönüllülerinin sayısında ciddi bir artış yaşanıyor. 2024 yılının ilk 4 ayında 380 kişi Ordu AFAD gönüllüsü oldu. Ordu AFAD İl Müdürü Osman Işık ise güncel verileri paylaştı.
Işık, 6 Şubat depremi sonrasında gönüllü sayılarında ciddi bir artış yaşandığını ifade ederken, deprem öncesinde sistemimize kayıtlı 150 AFAD gönüllüsü arkadaşımız vardı. Şu anda bu sayı 530'ları buldu. Meydana gelen deprem sonrasında vatandaşlarımızın deprem konusunda duyarlılığı daha da arttı ifadelerini kullandı. Aktif olarak da şu anda 530 kişinin gönüllü eğitim aldığını söyleyen Müdür Işık, gönüllü eğitimlerimiz de devam ediyor. Şu anda bu eğitimlere de yoğun bir ilgi var. Gönüllü sayımız giderek artıyor. Yıl sonuna kadar 700 gönüllü sayısına ulaşacağız dedi.
Ordu Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki üye sayısı 4500'e ulaştı. Başkan Levent Karlıbel hedefi 5000 olarak açıkladı.
Ordu'da istihdam alanları giderek büyüyor. Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Adil Levent Karlıbel kayıtlı üye sayılarının 3000'den 4500'e çıktığını söyledi.
Biz sayımızda bir hedef koyduk. Bu yılın sonunda 5000'e ulaşmak istiyoruz. Aldığımızda 3000 civarında aktif üyemiz vardı. Şu anda 4500 seviyelerinde. Aktif olmayanları düşürdük zaten. Onları aradık, kapatılanları sildik. Yaklaşık bir 150 civarında yine aktivasyonundan şüpheli olduklarımız var. Ama biz 5000 hedef koyduk. Bu 5000'e ulaşacağız.
Üretimden inşaata, turizmden sigortacılığa kadar birçok önemli firmayı bünyelerine kattıklarını belirten Başkan Karlıbel bu sayının ikinci organize sanayi bölgesinin açılmasıyla birlikte daha da artacağını ifade etti.
Türkiye'nin genelinde olduğu gibi inşaat sektöründe artışlar var. Ama şu anda üretimle ilgili ve turizmle ilgili de çok sayıda şirket kuruluyor. Sigortacılık şirketlerinde artış görüyoruz. Bir de organize sanayinin gelmesiyle işte o 15 firma yeni yeni ek firmalarla veya İstanbul kökenli olanlar burada şubelerini açıyorlar. Bunlar sevindirici tabii. Bize dışarıdan kaynak gelmesi bizi daha çok mutlu ediyor.
Ekonomik olarak iş insanlarının oldukça zor bir dönemden geçmesine rağmen üye sayılarında yaşanan artışın oldukça memnun edici olduğunu söyleyen Karlıbel, hedefimiz yıl sonunda 5000 kişiye ulaşmak dedi.
Zor bir dönem, ekonomik olarak çok zor bir dönem. Yeni şirket kuruluşlarını biz teşvik ediyoruz ya da dışarıdaki tüm şirketleri buraya davet ediyoruz. Ama orada halkı fedakar, iyi gidiyor. İnşallah bu hedefe ulaşacağız.
Frankfurt Başkonsolosu Erdem Tunçer ve beraberindeki heyet televizyonumuzu ziyaret etti. Ordu Valiliği'nin daveti kapsamında Ordu'ya gelmişlerdi. Sayın Başkonsolos televizyon ziyaretinde Ordu ziyaretiyle alakalı değerlendirmelerde bulundu.
Frankfurt Başkonsolosu Erdem Tunçer ve beraberindeki heyet Altaş TV'yi ziyaret etti. Tunçer'i Altaş TV Genel Müdürü Funda Altaş Şimşit ve personeller karşıladı. Altaş TV'de yer alan birimleri tek tek gezen Tunçer'e Genel Müdür Şimşit kanalın işleyişiyle ilgili bilgi verdi. Açıklamalarda da bulunan Başkonsolos Tunçer, Ordu ziyaretini değerlendirdi.
Ordu Valimizin de daveti çerçevesinde Ordu'da kapsamlı temaslarda bulunuyoruz. Tabii burada yapmaya çalıştığımız şey Ordu'nun bir destinasyon olarak Almanya'da ve görev bölgemizde tanıtılabilmesine katkıda bulunmak. Bizim buradaki bulunma sebebimiz dediğim gibi bir istikşafi temaslar yapabilmek. İstikşafiden kastımız ne? Yani burada hani neleri ön plana çıkartabiliriz? Buna dair bir çalışmanın bir parçası olarak buradayız. Kültür ataşemiz, Türk Hava Yolları Frankfurt Müdürümüzle beraber gerçekten çok faydalı temaslar oluyor. Çünkü çok önemli fikir teatilerinde bulunduk. Hem gastronomi alanında hem turizm alanında yapılabilecek, atılabilecek adımlar konusunda buradaki aktörlerle önemli temaslarda bulunduk.
Tunçer, televizyonu ve özellikle stüdyoyu çok beğendiğini söylerken Altaş TV'ye yayın hayatında başarılar diledi.
Altaş TV'ye de yayın hayatında başarılar diliyoruz. Gerçekten son derece profesyonel, son derece başarılı yayınlara imza atıldığını görüyoruz. O bakımdan burada temaslarımız çerçevesinde Altaş tesislerinde ziyaret ederken televizyonda ziyaret etmek istedik, stüdyoda ziyaret etmek istedik. O bakımdan buradan bütün Ordululara selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.
Fatsa ilçesinde düzenlenen anlamlı programla devam edeceğiz.
Fatsa Belediyesi kültürel etkinliklerle şehir sakinlerine tarih ve kültür alanında zengin bir deneyim sunmaya devam ediyor. Fatsa Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi'nde Osmanlı döneminin önemli unsurları olan dervişler, fakihler ve gaziler üzerine tarih sohbeti düzenlendi. Profesör Doktor Haşim Şahin'in moderatörlüğünde gerçekleşen etkinlikte Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili olan dervişleri, fakihleri ve gazileri masaya yatırıldı.
Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili olan dervişleri, fakihleri ve gazileri konuşacağız. Neden Fatsa'da konuşuyoruz? Osmanlı Devleti bir dünya imparatorluğuydu ama hepsinden önce Türk kültürünün, Türk medeniyetinin en önemli parçalarından birisiydi ve bu bölgede Türk kültürünün hem de derviş kültürünün, Sufi kültürünün en güçlü ve en yoğun olduğu bölge. Bu sebeple global bir konuyu, İslam tarihinin bütününü ilgilendiren bir konuyu bugün Fatsa'da konuşacağız, hep birlikte olacağız.
Etkinlik katılımcıların ilgiyle takip ettiği soru-cevap bölümüyle son buldu.
Karayolu Trafik Haftası münasebetiyle bugün Altınordu ilçesinde program düzenlendi ve emniyet ekipleri tarafından sürücüler bilgilendirildi.
4-10 Mayıs Karayolu Trafik Haftası kutlama programları kapsamında etkinlikler devam ediyor. Bugün Altınordu ilçesi Atatürk Bulvarı üzerinde toplanan Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri cadde üzerinde durdurdukları sürücülere yaya yolu konusunda uyarıda bulunarak broşür dağıttı.
Kemerinizi taktığınız için teşekkür ediyoruz. Öğrenci arkadaşlarımız, kız mesleksizli öğrenciler trafik haftası boyunca bize destek veriyorlar. Siz de emniyet kemeri takarak hayatınıza destek veriyorsunuz. Biz amacımız sizin can güvenliğinizi sağlayabilmek. Emniyet kemeri taktığınız için sizlere birer tane eğer uygun görürseniz mutfak önlüğü hediye etmek istiyoruz.
10 lise öğrencisinin de katıldığı etkinlikte ekipler sürücülere okul geçitlerine yaklaşırken yavaşlanması konusunda uyarıda bulundular.
Şu şekilde bir bilgilendirme broşürümüz mevcut. Broşürde yayalara öncelikle yaya geçitlerine yaklaştığımız zaman durarak öncelikle yayalara yol vermemiz gerekiyor. Çünkü yayaların güvenliği için araç olarak daha güvende olduğumuz için yayalara öncelikle öncelik vermemiz gerekiyor.
Uyarıda ayrıca yaya ve okul geçitlerinde geçit hakkı verilmesi, emniyet kemerinin önemi ve trafik kurallarına uymanın önemleri anlatıldı.
Emniyet kemeri ile ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Biliyorsunuz emniyet kemeri hayata tutan tek şey. Araca bindiğiniz andan itibaren emniyet kemerlerimizi ihmal etmeyelim. Taktığınız için teşekkür ediyoruz.
Etkinliğe katılan Boztepe Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin Çocuk Gelişimi Bölümü alan şefi İlknur Keskin Acar, sürücülerin kemer kullanımına dikkat çekmek için öğrencilerimizle etkinliğin içerisindeyiz diye konuştu.
Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu sosyal sorumluluk projesi kapsamında trafik haftası nedeniyle il genelinde yapılan etkinliklere dahil olduk. Bugün de trafik haftasında kemer kullanımını bilinçlendirmek ve sürücülerin bu konudaki dikkatini çekmek ve farkındalık yaratmak için öğrencilerimizle etkinliğin içerisindeyiz.
Dün yine son haberimiz oradan çok uzakta, 3000 kilometre uzaktaydı. Bugün de öyle olsun. Almanya'da faaliyet gösteren Almanya Korganlılar Derneği'nde görev değişimi yaşandı. Almanya'daki Korganlılar Derneği'nin yeni başkanı Musa İren oldu. Musa Başkan'a da yeni döneminde, görev döneminde başarılar diliyoruz. Almanya'daki faaliyetleri kapsamında Almanya'daki Korgan'a da hayırlı olsun dileyelim. Bu bilgiyle sizlere veda edelim. Yine yurt dışından özellikle Almanya, Fransa, il dışından herkese, bizi izleyen tüm vatandaşlarımıza da selamlarımızı yollayalım. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.